Çocuklar neden güzel bir uyku masalını sever biliyor musunuz? Çünkü her masal hayal gücümüzü harekete geçirir ve bizi büyülü dünyalara götürür. Çünkü her harika macera biraz merakla başlar. Merak, bizi yeni keşiflere ve heyecan verici deneyimlere götürür. Rengarenk çiçeklerle dolu bir ormanda, Mavi adında sevimli bir civciv yaşardı. Mavi, parlak sarı tüyleri ve neşeli cıvıltılarıyla ormanın neşe kaynağıydı. Mavi, her sabah güneş doğarken diğer tüm hayvanlara neşe getiren güzel bir şarkı söylerdi. Onun şarkısı ormanın her köşesine yayılır ve tüm hayvanları uyandırırdı. Bir gün Mavi, ormanın derinliklerinden tuhaf bir ses duydu. Bu ses, daha önce hiç duymadığı bir melodiye benziyordu. Merak tüylerini gıdıkladı ve keşfe çıktı. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken her adımda yeni bir şey keşfetmenin heyecanını yaşadı. Yol boyunca Zıpır adında tembel bir kaplumbağa ile tanıştı. Zıpır yavaş hareketleri ve sakin tavırlarıyla tanınırdı. Zıpır, benimle gelir misin? Ormanda harika bir melodi var, diye sordu. Zıpır yavaşça başını salladı ve geleceğim ama önce biraz dinlenmem lazım diye cevap verdi. Mavi sabırla onun yanında bekledi ve birlikte gökyüzünde dans eden kuşları izlediler. Kuşların dansı onların ruhunu dinlendirdi ve yolculuklarına devam etmeleri için enerji verdi. Kısa bir dinlenmenin ardından iki arkadaş yolculuklarına devam etti. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken her adımda yeni bir macera onları bekliyordu. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken büyüleyici bir müzik duydular. Bu müzik ormanın her köşesinden yankılanıyordu ve onları daha da derinlere çekiyordu. Bu güzel melodi tüm kalbiyle şarkı söyleyen minik bir kurbağadan geliyordu. Kurbağa, ormanın en yetenekli şarkıcısıydı ve onun şarkısı tüm hayvanları büyülüyordu. Mavi, Zıpır ve kurbağa ormandaki en güzel şarkıyı söylediler. Onların şarkısı ormanın her köşesine yayıldı ve tüm hayvanları bir araya getirdi. Dört bir yandan hayvanlar dinlemek için toplandı ve kısa sürede orman büyük bir konserin sesleriyle doldu. Her hayvan bu büyüleyici melodiyi dinlemek için bir araya geldi. O gece Mavi ve Zıpır mutlu bir şekilde eve döndüler. Onların kalpleri yaşadıkları bu harika maceranın mutluluğuyla doluydu.
Parıldayan yıldızların ve yumuşak ayın altında huzurlu ve mutlu bir şekilde uykuya daldılar. İyi geceler, tatlı rüyalar. Bu macera onların rüyalarında devam etti ve her sabah yeni bir macera için uyandılar. Ormanın en güzel şarkısı, Mavi ve Zıpır'ın dostluğu ve cesaretiyle daha da güzelleşti. Onların hikayesi her zaman hatırlanacak ve her gece yeni bir macera olarak anlatılacak. İyi geceler, tatlı rüyalar.